15 maddeden oluşan bu teklifimiz daha çok bu koronavirüsle mücadele kapsamında aldığımız tedbirlere ilişkindir.
Covid-19'un ekonomik etkilerini azaltması amaçlanan teklif Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti. Covid-19 salgınının ekonomik ve sosyal hayata etkilerinin azaltılması hakkında kanun teklifi meclisten de geçerse işçi ve işverene yeni imkanlar tanıyacak. Buna göre kısa çalışma ödeneğinde bekleme süresi olmayacak. Uygunluk tespitinin sonucu beklenmeden işverenin talep ettiği doğrultuda işçilere ödenek verilecek.
Olmayan arkadaş.
Kısa çalışma ödeneği alan işyerlerinde gelecek dönemde ise bir denetleme yapılacak. İş yerinde zorlayıcı neden doğmadığı tespit edildiğinde ödenen tutarlar geri alınacak. Zorlayıcı neden doğsa da işverenin işçileri çalıştırdığı tespit edilirse ödenen tutarlar yasal faiziyle geri alınabilecek. Ayrıca çalıştırılan işçiler için işverene her işçi ve her ay için brüt asgari ücret tutarında idari para cezası kesilecek. Teklifle mevcut kanuna geçici madde eklenecek. Maddeye göre bu süre zarfında işçilere nakit destek sağlanacak. İşçinin bir sosyal güvenlik kuruluşundan yaşlılık aylığı almaması da göz önünde bulundurulacak.
Ücretsiz izne ayrılan ve kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan ve işten çıkarıldığında işsizlik ödeneğine hak kazanamayan işçilerimizin nakdi ücret sağlanması konusunda bir düzenlememiz var. Bu aylık 1177 lira olacak.
Nakdi ücret desteği alanlar genel sağlık sigortasından yararlanabilecek. Bakmakla yükümlü olunan kişiler değilse genel sağlık sigortası primleri fondan ödenecek. Ayrıca teklifle 3 ay işten çıkarmalar yasaklanacak. Ancak işten çıkarmalarda ahlak, iyi niyet kurallarına aykırılık halleri kapsam dışı bırakılacak. İşveren bu durumların söz konusu olması halinde işçinin iş akdini sonlandırabilecek. Mevcut yasaya göre işverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarma yetkisi bulunmuyor. Ancak sunulan teklifle işverene 3 ay için bu hak tanınacak. Ayrıca Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan isterse bu süreyi 6 aya kadar uzatabilecek. Kanun teklifiyle bazı ödemeler alınmayacak veya ertelenemeyecek. Bu kapsamda faaliyetleri durdurulan veya faaliyette bulunamayan işletmelerin bazı vergileri alınmayacak. Faaliyette bulunulmayan dönemlerdeki yıllık ilan ve reklamla yıllık çevre temizlik vergisi işletme tarafından ödenmeyecek.